Ee,
Ya sen e, e, <clears throat> şey, bunun adı, adına bir şey koyalım. Adam döndüren.
arkadaşlar böyle bir şey. Adını unuttuk.
Arkadaşlar şimdi uç, uçmayı öğreniyoruz. Birinci bölüm. Ee, bakıyoruz, deniyoruz.
Evet arkadaşlar, ben azıcık geriden çekeyim şöyle.
O ne lan?
<laughs> Çok değişik sesler geliyor lan. Kanka ben öne geçiyorum. Yoksa gözükmüyor. Şuradan çekiyorum. Dikkatli olun.
Tehlikeli.
Azıcık da şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok değişik bir sesi var.
Arkadaşlar uçmayı mı denesem? Arkadaşlar böyle bir şey. Kameraman bekle.
Yani ileri geri sallanıyorsun. Başka bir şey yok. Ama eğlenceli.
Arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar. Ölmek isteyen buraya gelebilir. Buna binmek isteyen.
Evet, ölmek isteyen gelsin diyor.
Evet arkadaşlar, ölmek isteyen. Kameraman. Gelin arkadaşlar, bugün de buraya biniyoruz değil mi?
Evet.
Sanki bir tık yakın gibi ya. Zıplasam tutarım. Değil mi? Değil mi dedim?
Evet.
Değil mi dedim? Ya ben çıkarım, boş ver.
Oğlum yanlış gözüküyor ya.
Buraları kes, buraları kes. Arkadaşlar bugün atlama çekiyoruz değil mi?
Kanka nereden atlayacaksın?
Çek orayı. Çek aşağı. Sakın telefonu düşürme. on beş bin lira. Ay böyle bir şey arkadaşlar. Allah elime bir şeyler soktu. Varan zehirlenmeye başladı. Gel gel gel.
Yapma.
Nereden ne? Kes buraları, kes tam. Zıplasam değerim değil mi?
Nereye?
Değil mi?
Ya oğlum kesin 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 çok çok güzel dersin hatta.
Değil mi dedim. Arkadaşlar bugün sizlerle iki tane video çekeceğim. Değil mi kardeş?
Evet arkadaşlar.
Niye durdurdun?
Durdurmadım.
Ha, iyi, topa mı bakıyorsun? Bana bak şimdi. Bir de kendine bak top yerine.
Ben top yerine sana bakıyordum.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Arkadaşlar bir videoda iki challenge yapıyoruz.
evet arkadaşlar, arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Değil mi? Kamera.
Evet, ben yan çeviriyorum. Böyle daha iyi.
Ne yapsak topla?
Aa.
Kanka dikkat et, top kaçmasın.
Yok kanka ben uzmanım. Değil mi Baran? Ben Ronaldo'yla. Ayşe siz bilmezsiniz. Benim Ronaldo kuzenim. Değil mi Baran?
Evet.
Yani topu kaçıramam. Size onu söyleyeyim. Top gitti kameraman.
Arkadaşlar top gidiyor lan, alsana. Top şurada. Ben de gidiyorum arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun?
Denedim olmadı.
Ya oraya çıkıp ne yapacağım?
Kaç dakika oldu ya?
dört dakika on dört saniye.
Oğlum bir saat olmuş.
Kapatayım mı kaydı?
Yok kanka şimdi.
Evet arkadaşlar.
Kes buraları, tam kes.
Evet arkadaşlar. Tekrar top aldık.
Yani ben kaçırmam arkadaşlar topu. Gördüğünüz gibi Ronaldo kuzeni. Bunu unutun.
Evet arkadaşlar, Ronaldo kuzenim diyen bir çocuk.
Çocuk mu? Yüzüm gözüküyor.
Arkadaşlar biz şey değiliz, keko değiliz. Top.
Evet arkadaşlar.
Ya topu kaçırdı.
Biz keko değilik. Top bana ne yaptın ya?
E ben ne yaptım? Kendin attın.
Oğlum burası neresi ya? Gel Baran gidelim.
Nereden gireceğiz?
Arkadaşlar üçüncü videomuzu da çekiyoruz. Gizlice hastaneye girin. Bu videodan sonra. Değil mi?
Evet.
Şimdi nereye? Oğlum burası özel hastane. Bizi sıkmasınlar ya. Adını vermiyoruz.
Tövbe estağfurullah.
Adı S G K. Gerçekten inanmayanlara söylüyorum.
Arkadaşlar sponsorluk değil.
Gösterme, gösterme. Gösterme diyorum, anlamıyor musun? Arkadaşlar kameraman, kameraman el, kameraman otuz şey elli bir yaşında.
Bisiklet, bisikletinin markası gözüküyor.
Aslında yirmi de şey yirmiyi çıkarsak çok güzel bir yaşı vardı. İşte arkadaşlar gitti. Çıkarırsanız yirmiyi anlarsınız.
Arkadaşlar boş yapıyor, onu dinlemeyin. Boş yapıyor. Boş yapıyor, on iki yaşındayım.
Burada kaldık. Ha. Bisikleti ne yapacağız?
Sen koy buraya. Buradan girilir mi?
Bilmiyorum kardeşim.
Burası küçük. Şuradan atlarsın buraya.
Değil mi?
Buradan çık atla.
Değil mi? Doğru.
Küçük bir yer zaten. Evet arkadaşlar, çok büyük değil.
Evet arkadaşlar. Kes buraları, tamam mı? Anladın mı?
Top burada.
Anladın mı? Buraları kes. Buraları kes, tamam.
Evet. Top burada, aldık. Bu da arkadaşım.
Aa, polisler geliyor arkadaşlar.
Ben top almaya gidiyorum.
Sensin.
Ya top gitti. Aşağıdan gitti. Evet. Kameramanlık olmak çok güzel bir şey. Hiç uğraşmıyorsun.
Değil mi seni pislik? Bir şey deneyecektim.
Top yine kaçmasın.
Hadi gidelim. Gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapalım?
Arkadaşlar bunlar çok yanlış şeylere benziyor. Bunlar ne bilmiyorum. Bunlar herhalde böyle ayak basarak çıkan galiba.
Tehlikeli şeyler. Bak bak bak. Belediyeye buradan sesleniyorum. Çocuk öldürmeye mi yaptınız bunları? Ben buradan çıksam yaralanırım.
Sen çık şuradan şeyi al. Topu al.
Ha, burada top koyma yeri var. Değil mi?
Ya senin aklına. Ya top gidiyor. Aa kaldı. Arkadaşlar gitmedi.
Ha.
Ha. yedi dakikadır ekran görüntüsü alıyoruz, bıktım. E kanka ne yapacağız?
Bilmiyorum, video düşünelim.
Oğlum videoyu ben mi çekiyordu zaten video.
Düşünelim işte, başka bir video. Bunu paylaştıktan sonra. Arkadaşlar yorumlara yazın ne videosu çekelim. Baran'ın evine baskın, Baran'ın evine torpil atma. Baran'ın evinde patlı şey, patlıcan yeme.
Ya Rüzgar sen ne yapıyorsun?
Aklını niye ortaya çıkarıyorsun? Ne yapalım sen?
Ya sen topu niye yaptın şimdi?
Sen attın oğlum, ben mi attım? Ana top nerede kaldı?
Rüzgar o topu alır mısın? Şu topu al.
Adam seslenmiyor.
Arkadaşlar şimdi size gökyüzünü göstereceğim.
Sen de benim adımı söyle.
Evet gökyüzü.
Hiç kimse duymadı ha.
Evet.
Değil mi? Hiç kimse duymadı.
Duymadı. Evet senin adın Rüzgar, benim adım Baran. Kimse duymadı. Ne kadar da şanslıyız. Kanka buna ne zaman bineceğiz? Arkadaşlar, arkadaşıma diyorum buna ne zaman bineceğiz?
Arkadaşlar topla beraber sallanacağım. Gel buraya top.
Elinde top var ya zaten.
Doğru. Sen de var şimdi bakalım. Ben sallanayım ha. Bakalım.
Kanka bir de küçük bir şey daha var.
Ne diyorsun oğlum? Ha şey evdeki küçük top ha?
Evet evet anlarsın sen.
Evdeki küçük. Çocuk. Çok komik.
Evet komik.
Bakalım topu sallıyoruz değil mi top? Değil mi?
Arkadaşlar.
Değil mi? Ha, top dinlemiyor.
Kendisi burada. Topu da buraya koydu. Bizdeki garibanlık bisiklet de ta şu ileride. <laughs> Ne yapıyor?
Düşüyordu, düşüyordu.
<laughs>
Bak şimdi.
Videoyu kapatayım mı? Uf, elim yoruldu ya. on dakika yirmi üç saniye. Atma o topu. O topu atma. Seni seni bulurum.
Videolar. Sen, sen tut kafa.
Çocuk seni bulurum. O topu ya.
Sen kafa atıyorsun.
Bekle lan. Gel lan buraya. Gel lan. Ya gel. Ya topu attım.
Arkadaşlar Basur Arif'e buradan bir like atabilir miyiz? En sevdiğim arkadaşım Basur Baran. Şey Basur Arif yanlış söyledim.
Yok.
Gel Baran.
Rüzgar. Rüzgar yani.
Top nereye gidiyor? Çek şurayı çek.
Ya top şuraya gitmiş.
Tamam gel. Gel şimdi.
Bisiklet de ta şu karşıda. Ya bak bana. Oğlum bak bana yaprak atma.
Sen orada dur beni çek tamam mı? Ben gidiyorum. Gel gel.
Arkadaşlar. Arkadaşım gidecek, ben onu çekeceğim. Yani top almaya gidecek, yanlış anlamayın. Oğlum fırlatma fırlatma. Sus. Çık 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 çık. Bir de sus işareti yaparak şu kuru kafanın gözüne dokunuyor.
Lan lan eskisi ben. Gel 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 benimle beraber gel. Bay bay.
Arkadaşlar. Beni bırakıp gitti. Yani top almaya gitti. O topu alacak ve geri gelecek. Ben onu biliyorum. Ya, top şurada arkadaşlar. Arkadaşım da burada.
Al da topu hadi. Ya kafayla sektiriyor. Sektirebilse tamam. Sektiremiyor da.
Jandarma geliyor işte bu.
Arkadaşlar böyle bir şey var. Bu ne?
Jandarma geliyor.
Bu ne?
İşte beni çek, jandarma geliyor.
Ver ver topu ver.
Jandarma geliyor, jandarma beni al.
Arkadaşlar top elimde. El ver.
Geliyorum, git araya. Git araya.
Arkadaşlar ben topla beraber arkadaşımın geleceği yere doğru gidiyorum. Bakın top burada. Topla gidiyorum. Top burada kanka. Burada.
Beni çek. Beni. Kraliçeyi çek. Kendini çek. Kendini çek.
Oğlum ben kendimi niye çekeyim?
Kraliçe. Kraliçe çek. Hani sen anlarsın espriyi, gel. Kaç dakika oldu?
Ee, on üç dakika kırk, kırk iki saniye.
Çok olmuş. Gel bakayım, kapanışı yapalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ben konuşayım mı?
konuş.
Arkadaşlar yani videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz like atın, yorum yapın. Yani siz bilirsiniz. Neyse biz kapatıyoruz kendimize.
Daha kapatma. Ben de bu kapanışı. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Ve bir abone olun, bildirimleri ve zilleri açın.
Ve e, yarın ne videosu çekeceğiz?
Yarın ben onu düşünürüm. Şu anlık ekran.
Yarın yorumlara yazın hangi video çekelim.
Aynen yorumları yazın ne yapalım.
Beni çek, nereye çekiyorum?
Siz yazın ne yapalım.
Evet arkadaşlar.
Neyse ben kapatıyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yarın saat sekizde videomuz yükleniyor.
Evet.